Tabii hükümetin gündeminde, asgari ücretliler de gündemindedir, emekliler de gündemindedir, çalışanlar, ülkenin ekonomisi tabii ki gündemindedir, değildir dersek doğru olmaz. Ülkeyi yöneten kişiler sadece Cumhurbaşkanı değil, her işle ilgili bir bakanlık var. O bakanlığın personeli var, bununla ilgili çalışma yapan kişiler var. Sadece emeklilerle ilgili gündem nedir diye bakıldığı zaman emeklilerle ilgili bir iyileştirme, yasa hazırlığı ve kısa vadede bir çözüm önerisi var mıdır diye baktığımızda maalesef yok. Emeklilerin gündemde olabilmesi için maalesef Türkiye'de şöyle oluyor. İşte enflasyon verileri açıklandığında özellikle 6. ay bitimi, birinci dönem, ikinci dönem, mesela Haziran ayı geldiğinde işte Haziran ayının enflasyonu açıklanıyor Temmuz ayının 3'ünde. İşte emeklilere ne verilecek, ne olacak, ne bitecek böyle bir televizyonlarda, basında sıkça yer buluyor. Sonra unutuluyor. Tekrar Aralık ayı geldiğinde en son Aralık ayının enflasyonu takip eden yılı Ocak ayının 3'ünde açıklandığında işte emekliler bu yılın işte enflasyon farklarını alacak, asgari ücret ne olacak? Tekrar böyle bir gündem oluyor. İnsanlar aylıklarının kaç lira artacağını, kaç lira olacağını insanlar merak ediyor ama arkasından tekrar unutulup gidiyor. Ortaya sorunları böyle bir tespit şeklinde ortaya koyma, çözüm önerileri, bunlarla ilgili herhangi bir çalışma yok. Mesela muhalefet diyor ki asgari ücret şu kadar olsun. Olmuyor, konuyu kapatıyor. Emekli aylıkları şu kadar olmalı diyor. Olmuyor, konuyu kapatıyor. Devamında bir devamlılığı yok. Muhalefet çıkıp TÜİK bunu açıkladı diyor. Ben aynı oranda artış yapıyorum diyor. Tepki olsa bile hükümet onu konuyu orada kapatıyor. O konuyla ilgili hiç konuşmuyor. Görmüyor da, duymuyor da, konuşmuyor da. Ve süreç bu şekilde sonraki aylar böyle bir beklenti içine girerek devam ediyor maalesef. Ama Türkiye'deki sorun sadece emekli aylıkları mı? Bugün Dünya Gazetesi'nde bu konuyu yazmaya çalıştım. Türkiye'deki sorun kişilerin çalışırken düşük aylık almaları, düşük aylık almaları nedeniyle bir birikim, tasarruf yapamamaları, özellikle toplu para almada yaşanan sorunlar. Mesela esnafsınız, küçük bir esnafsınız, emeklilik için hayaller kuruyorsunuz, primlerinizi yatırıyorsunuz. Zaten primlerini ödeyebilenler, çoğu ödeyemiyor, ödeyebilenler, emekli olanlar en alttan prim yatırıp emekli olduğunda işte 16.881 lira, 17.000 lira, 18.000 lira Bağkur'dan emekli aylığı alıyorlar. Küçük bir esnaf bunun yanında para da biriktirememiş. O emekli aylığına muhtaç kalmış oluyor. Ücretli çalışanlar, herkes kıdem tazminatını alamıyor. İşte sık sık iş değiştirenler, İş yeri batıp tazminatını alamayanlar uzun yıllar çalışsalar bile belli bir oranda kıdem tazminatı, işte kıdem tazminatının tavan rakamı, toplu para alabilenler de kıdem tazminatı tavanı çok fazla artmadığı için çalışanların büyük bir kısmı kıdem tazminatından yararlanamıyor. Yararlananlar da az tutanlar da kıdem tazminatı alıyorlar. Emekli olduğu zaman aman aman böyle işin görecek para olmuyor. İşte devlet memurları en burada avantajlı olanlar, en azından devlet memurları belli bir sürenin sonunda devlet memurluğundan ayrılırken ikramiyelerini alabiliyorlar ama ikramiye rakamları da çok düşük kaldı. Mesela bir vali, bakın bir ilin valisi 25 yıl görev alması neticesinde vali olarak emekli ayrılıyor. 1 milyon 342 bin lira valiye 25 yılın karşılığında bir ikramiye veriliyor. Ya bu değil, ana okulunda bir yıl özel okul ücreti olmuş 1,5-2 milyon. Ya yani bir vali emekli oluyor, 25 yıl çalışma karşılığında almış olduğu ikramiye ile hadi torunumu da ben okutayım dese, bir özel okula torunumu gönderse, ya torununun bir yıl okul masraflarını karşılayamıyor. Ya 25 yıllık emeğiyle. Bu nedenle çalışırken düşük ücretler, ancak geçim derdi, elektrik, su, telefon, kira, gıda, temizlik, çocukların masrafları üstü başı derken hep açıktan gidiyor zaten insanlar. Kredi kartlarıyla, kredilerle dönmeye çalışıyor. Bir para biriktirme şansı yok, tasarruf şansı yok. Ve sonrasında emekli oluyor. Düşük emekli aylığı, diğer taraftan da toplu bir para alamıyor. Alanların da toplu paraları çok düşmüş durumda. Bu nedenle de insanlarda gelecek kaygısı ve endişeler artarak devam ediyor. Şu anda Türkiye'de yaşadığımız gelecek kaygısı, endişesi parasıyla çalıştığı halde ya da çalışmazsınız, bir şey gitmezsiniz, çalışmazsınız, işsizsinizdir, güçsüzsünüzdür, ya işi yok, gücü yok derler ya. O kişi çalışsaydı kardeşim, elini ayağını tutuyor, çalışsaydın, bir şeyler biriktirseydin yiyebilirsiniz ama eli ayağı tutuyor, çalışıyor, evet, verebilir de, engelli statüsünde de çalışabilir. Çalıştı, çabaladı, bunun karşılığında eğitimin bir anlamı yok. Siz bu kadar uğraşıyorsunuz, ediyorsunuz ve bunlar derken biri sahte diplomayla gelip sizin önünüze geçiyor. Tabii, tabii, aynı. Daha da fazla ilerleyebiliyorlar. Siz gerçek eğitiminizle ilerleyemiyorsunuz. Sonra almış olduğunuz ücret, sonrasında toplamadığınız toplu para ve devamında da emekli olduktan düşük aylık. Şu anda Türkiye'deki kabaca gerçek sorun burada yatıyor. Çalışan insanlar mutlu değil. Emekliliğe ayrılırken de mutlu değil. Şunu bana yazanlar var. Ya Özgür Bey, ben 2024 yılında emekli aylıkları düşecek diye emekli oldum. Keşke emekli olmasaydım.
Ama bunu da o kadar çok anlattık ki. Mesela bir tanesi şöyle yazmıştı. YouTube'da yorumlarda gördüm. Ya Özgür Bey, insanları gaza getirdiniz. Ben de eşimle beraber gaza geldim. Emekli oldum. Keşke emekli olmasaydım. Hayır, biz hiç kimseyi gaza getirmedik. Tam tersi. Hayır, bununla ilgili 4-5 tane video hazırladım. İyi düşünün dedim. Gelirinizi bir tarafa koyun. Emekli aylığınızı bir tarafa koyun. Size şu anda cebinize maaş olarak 80 bin lira giriyorsa, emekli olduğunuzda 30 bin lira alacaksanız iki kere düşünün. Emekli aylığınızda bir miktar düşme olabilir ama bakın gelirinizdeki azalmaya dikkat edin. Nasıl bir yol izlemenizi, nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini uzun uzun anlattım. Yani emekli aylıkları düşüyor, koşa koşa gidin emekli olun diyemem dedim. Doğru. Güzel takip etmeyenler işte emekli aylıkları düşüyor hemen emekli olun. Ben onu demedim. Onu diyenler var. Onu diyenlere gidip söyleyeceksiniz. Yani ben şu defalarca videolarınız yayında zaten. Yani benim işte 2024'te mi emekli olayım, 2025'te mi emekli olayım? Açsınlar o videoyu, izlesinler. Ben nasıl yönlendirmeye çalışmışım bilgim doğrultusunda. Ne kadar da doğru yaptığımız ortada. Emekli olanlara pişman olabilirsiniz diyordum. Şimdi emekli olanlara bakın pişman olduk diyorlar. Çünkü emekli olup da örnek veriyorum 100 bin lira maaşla bir yerde çalışan emekli olup 40 bin lira alıyor. Şimdi işte bulamıyor. Ve 40 bin lira da yetmiyor. Adam ne yapacak şimdi? Tabii canım. Yani şimdi 2025-2026 emeklileri için de aynı şey geçerli. Değil mi? Aynı şey söz konusu da aynı oranda. Şimdi 2024'ten 2025'e girerken %31 bir kayıp oldu. Ciddi bir kayıptı. Fakat gerçekten artık emekliliği düşünenler 2025'te ben zaten emekli olacağım diyenler aman dedim 2024'te siz emekli olun. Zaten emekli olacaksanız 2025'te %31 kayıp yaşamayın. 2024'te emekli olun. Yani siz emekli olduktan sonra aynı tutarlardan bir iş bulacaksanız yine emekli olun. Emekli aylığınızı alırken diğer taraftan çalışma imkanınız varsa çalışın. Çalışma imkanınız yoksa ona göre iş bulma imkanınız var mı? Bu konuyu iyi değerlendirin. Ama şimdi 2025'ten 2026'ya girerken aynı oranda bir düşme söz konusu olmayacak. %10 arasında bir düşme olur. Büyük ihtimalle %5 gibi, %6 gibi, belki daha az da olabilir. O yıllık enflasyon da ortaya çıkacak. Bu nedenle de yine aynı şeyi söylüyorum. %5, %6 da fena bir oran değil. Bu nedenle ben zaten Özgür Bey 2026'da emekli olmayı düşünüyorum diyorsanız 2025'in sonunda emekli olun deresi. 2026'yı beklemeyin. Ama başka durumunuz varsa iyi analiz yapın. Bu işin uzmanlarıyla görüşün. Yani de o kadar çok kişiyle görüştüm ki ben geçen yıl. Bir yer hatırlıyorum görüşürüm. Şimdi beni arıyorlar. Özgür Bey ben emekli olayım mı olmayayım mı? Derinlemesine konuyu ele alıyoruz. Maaşına bakıyoruz.
Primlerine bakıyoruz. Emekli olduğunda kaç lira alacak? Emekli olursa emekli aylığı kaç liraya çıkar? Emekli olmazsa kaç liraya düşer? Bunların ikisini beraber değerlendirmeden üstünkörü bilgiler vermek de çok doğru olmaz.
Tabii ki kişiye göre değişiyor. Değişiyor. Herkese göre farklı oluyor ama şunu hala mesela anlamayanlar var. Hani bu 2024'ten 2025'e, 2025'ten 2026'ya girerken bu maaşlar neden düşüyor, neden oranlar değişiyor mesela? Geçen sene %30 iken bu sene neden %10 düşecek? Bunu hala mesela anlayamayanlar var. Yani niye düşüyor maaşlar diye. O da bir açıklarsanız çok sevinirim.
Şimdi şey var. Her zaman emekli, her zaman, her yıl emekli aylığı düşme olmaz. Bir önceki yılın güncelleme katsayısı ile emekli aylığı hesaplandığı için bir önceki yıl enflasyon yüksek, sonraki yıl düşme eğiliminde ise düşer. Emekli aylıkları sonraki yıllarda düşer. Ama tam tersi olursa emekli aylıklarında enflasyon yükseldiği yıllarda da, örnek veriyorum, geçen yıla göre bu yıl enflasyonun daha düşük çıkacağını biliyoruz. Ona göre de emekli aylığı için müracaatta bulunanların 2025'te daha avantajlı olacağını söylüyoruz. Kime göre? 2026'ya göre. Ama diyelim ki tam tersi olsa, olağanüstü bir durum olup da yıl sonuna doğru enflasyon beklenmedik bir şekilde artarsa bu sefer de tam tersi olur. Bu durumda da sonraki yılda emekli olmak avantajlı hale de gelebilir.